Sen benim arabanın aynısını mı yaptın?
Bu koridorda. Bu koridorda bir yerde.
Da.
Olamaz, Drivers'tan <laughs> lanet geldi. Bu lanetin adı Drivers laneti.
Siktir. Bu Aresçili değil mi ya?
Kesin bu vız.
Senin ananı sikerim bir daha arabanın aynısını yaparsan.
Bunun ışığını kim yaktı
Geçmesi için yapmamız gereken tek büyücü Gularis.
Öperim ben. Televizyonun başında beni izleyen canım kardeşlerime, anneme buradan selamlar yolluyorum.
Işığı kapat, ışığı. Kordi ışığı kapat.
Are you here?
Arkadaşlar şu ana kadar gördüğüm üzere bir ghost orb yok, bilginiz olsun.
Are you here?
Hayaleti kendisini gördüm. Tam görebilirsin ama şu an
Show yourself. Oğlum konuştu bak, yine bir şey dedi.
Orada değildi ki, arkada.
Dur şarkıyı kapatacağım.
Kaç birini sikti ya.
Grab!
Lan gelin! Ne oluyor?
Grab öldürdü.
Beni niye öldürdü?
Ne oldu?
Domaltmış bulundur amına koyayım. <laughs> Çek beni, çek.
Götüne sokmuş.
Çekemiyorum, fotoğraf hakkım kalmadı. Korkudan sonuncuyu da çektim.
Tamam şey yap. Işık tut güzelce bana bir.
Elini götüne sokmuş lan.
Boş ver geri tutma. Kalbimi atmış geliyorsam, kalbim durmuş geliyorsam ama geliyorsam ama geliyorsam, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Kolum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Wow, koştum bir firara, ben ölmekten yine ara, karıştım sobalara, bizi doldursun odalara.
Aga sen bunu niye bu kadar biliyorsun?
Ulan kardeş bu sefer ilk sakallarımı kestim.
Delirdi delirdi adam. Deli hastanesinde tek kaldı abi. İzle şunu yapsanıza bir gel bak.
Ne yapalım?
Şunu
Tamam.
Oğlum senin belin mi tutuldu? Öldün mü sen?
Hayır hayır. Mert önüne geçip yap, önüne geçip.
Atak mı?
Atak mı?
Atak yok. Atak dedi bu sefer.
No atak, no atak.
Aa, kapıyı kapadı.
Kilitledi.
Lan yok, bizimkiler kapadı. Gel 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 gel, bizimkiler kapadı gel.
Oğlum yapacağınız işi sikeyim, böyle bir şey olamaz. Aklım gitti ya.
Bitch. Hey, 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 bitch, bitch, bitch. Listen to me. Listen to me, bitch.
Aa saldırıyor.
Oğlum ışık mı gidip geliyor?
Atak modda.
Önünde.
Işık mı gidip?
Lan burada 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 burada. Evet evet evet. Makine nerede? Fotoğraf makinesi nerede?
Lisa, later alligator bro. Lisa, fuck you. Lisa, fuck you. Lisa, fuck you. Fuck you Lisa.
Demons'a deftere yazması lazımdı.
Abi tamam, tuza basmış. Cikas'a da bastı ama. Haberiniz olsun.
Abi Mayor ya da Demon çok sık saldırdığı için ben Demon diyorum.
Lan geçti geçti, kapıyı kilitledi.
Aa, aç. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Ya freezing var, freezing var ya. Ağzından duman çıktı. Gel gel gel.
Abi çıktı, ben her yerinden duman çıktı benim, gel.
Duman var ya, var duman.
Sign. Yaz bir şeyler yaz. Onun bunun evladı bir şey yaz artık ya.
Lisa, where are you? Show yourself. Behind mi? Yes mi? Lisa. Write something. Lisa. Where are you Lisa? Show yourself.
Lisa, where is your mother? Give me your mother bitch. Eve diyor bak. Move diyor lan.
Ananı sikeyim. Aç kapıyı, nerede kapıyı aç. Kapıyı aç. Ve kapıyı açsana. Kapıyı aç. Kapıyı amına koyayım. Tamam tamam tamam, iyi. <laughs> Geldim gel. Tamam buradayım. Tamam.
Hey. Are you Ruhlar aleminden Ferruh? <laughs> Patricia Smith. Anybody with us? Are you here? Are you here?
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ben geldim.
Allah belanızı versin ya.
<laughs>
Amına koyayım 15 derece ev ya. You fucking witch.
Ah yeah. Oh. Patricia, come here motherfucker. Oh yeah.
Patricia atletini sıyırıyorum. Patricia bacaklarına iniyorum.
Öyle tahrik değil, öyle değil.
Yabancı annenin üzerine çıkıyorum.
Öyle değil, öyle değil, öyle tahrik.
Evet.
<laughs> Öyle tahrik değil oğlum.
Nasıl edeyim başka oğlum? Küfürle mi?
Küfür et gel de come to us de amına korum de.
Come here motherfucker. Fuck you motherfucker. Come here. Come here you motherfucker.
You fucking witch. Piece of shit.
Little piece of shit, huh?
Come to us.
Come on. <laughs>
Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız ya.
Ne oldu lan?
Steven Jones. Steven Jones. Basıyorum ben buna zaten. <laughs> Alacağım şimdi ya. Ay şey böyle beyinsiz bu ananı sikeyim.
Buradan geri yine.
Geliyor, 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 geliyor.
Tam konuşamıyor mu? Steven Jones, can you talk? Give me a sign. Give us a sign. Can you talk?
Kitabı söyle, kitabı söyle.
Write something to the book.
We have haç amına ko.
Give us a sign.
İngilizcesi neydi haç?
Bağır orospu çocuğu da gel de. Gel de buraya. Come here.
Orospu çocuğu, you piece of shit. Come here.
Bağır, kızdır, daha da kızdır. Sinirlendir onu.
Bastard. You fucking idiot. Come to the here, here.
Bildiğin onu en sinirlendirebilecek şeyi söyle ona.
I fuck your wife and your mom.
<laughs>
<laughs> Amerika.
I'm from England, America. Michael Jordan. Come here.
Kanka.
Yanıma gel sana. Önde dur, benim önümde dur, önümde dur.
Kanka geliyor, tamam. Öndeyim.
Tamam gitti. Dolaşıyor evde ya bir şey yok. Ananı sikeyim seni.
Gel buraya, gel gel gel.
Çıkıyor yukarı.
Gel piç, come here. Gördüm şurada. Gel gel. Nerede?
Fenerleri kapatın. T'ye basın.
Feneri kapat. Haç çıkartıyorum. Kulüvallah. Tövbe yarabbim.
Elinde balta var.
Dur.
Geliyor şu anda.
Elinde balta mı var?
Evet.
Ha geldi burada.
Çekelim. Dur dur, nerede?
Geldi yakın. Onunu
Oğlum tipe bak. Orospu çocuğu adam sen gel.
C'ye basıp at onu.
Lan hacı ne niye attırdın hacı?
Hacı atıcı şey.
Hacı ben sana demedim öyle şey. Hacı.
Gelin çıkalım buradan, sikecek bu. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Şey Wayne, fotoğraf çekmemiz gerek. Ben çıktım.
A, C, D, E, F, G.
Demek ki koşamazsın.
<laughs> Dönüşmüşüm.
Bir dakika, Tuğkan nerede?
Ben geliyorum şimdi bak. Çocuk oda... Kapı açılmıyor. Kapıyı arkadan ittiren mi var?
Yok yok.
Hayalet küvesi müvesi bir bok yok mu ya?
Çıkıyorum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat işi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak Oni var.
Oh, Şu ışık sen ne yapıyorsun orada ya?
Oni var.
Oğlum çok korktum ya. <laughs> Nereden çıkıyor ya? Oo, kan şekerim. Ananı sikeyim, başım döndü.
Siktirin gidin lan bu evden.
<laughs>
<laughs> Açık değilmiş ananı sikeyim.
Kendi sesiyle diyor.
<laughs> Lan oğlum ya. Oy.
Şaka lan şaka, siktirin gidin.
Biz ne kanıt bulduk şimdi amına koyayım?
Adam mı bu da?
Evet, hayalet burada giyirdi.
Ne var ne yok atmışsınız yere ya. Bir saniye hemen bakın.
Şu kapıyı kapatayım da amına koyayım dışarıda kalsın.
Aa, parmak izi.
Ananı sikerim. Ne lan ya korktum ya.
<laughs> Bak böyle parmak izi.
Aa parmak izi.
Tamam.
Tamam.
Bunu da kanıtlara ekleyelim hemen.
Adı neydi lan bunun?
Vay vay. Ses alma. Ya Viz bana adını söyle ya. Bu nedir? Ya.
Huyevin abi, Huyevin.
Diyemiyor mu? Diyemiyor. Başka bir şey söyle ya.
Sen Hünibis de. Hünibis diyorlar bana.
Tamam oldu.
Hünibik, Hünibis. Hangisi kolay geliyor?
Bizi bitirdin ya. Kepaze olduk. Madave ettiler chatte.
<laughs> Niye madara olsun?
Hiçbir şey doğru okuyamıyorum diye şey yiyorum ya.
Ay.
Oğlum tertemiz buralar.
Linux bayağı büyük işte, böyle arıyorsun buluyorsun. Ama bu arama sürecinde 5 dakika bitince de sıçıyorsun.
Tamam beni bir yalnız bırakın bakayım bununla.
Kitledi. Kitledi.
Geçmiş olsun.
Geliyor Tuğkan.
Ananız.
Ben buradan bakıyorum.
Oy! Orospu.
O zaman şey diyoruz bak, gene Tuğkan'ı tek denk getirdi, sikti içeride.
Aynen.
Öldü mü o? Cesedi nerede Tuğkan'ın?
Açtı kapıyı.
What is your name? How old are you? Allahümme salli Allah billah billah bismillah. Amına koyayım senin ya.
Ay.
Ya siktirelim gidelim ya. Bir bok olacağı yok burada.
Oh.
Allah belanı vermesin ya.
Of. İçimden geçti ya.
Ben ruh halimle arabaya biniyorum şu anda.
Doğu galiba. Ha.
Ananı sikeyim.
Allah belanı vermesin.
Allah'ım. Ay çok korktum. Orospu çocuğu.
Neden korktun lan? Neden?
Ananı sikeyim. Oğlum duymadınız mı?
Hayır.
Kurdum buraya bir kamera.
Tamam, ben de hareket sensörünü kuruyorum.
Can you give me a sign if you're here? Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ay. Şey amına.
Bir bakalım.
Charles Brown. Ananı sikeyim. Çektim kaç.
Evet çektin çektin.
Bana tek atacak.
Oğlum ben de fazla geriliyorum. Aşkım çocuk.
Çocuğa gitsen.
Burayı dedi mi o da?
Yazı yok.
Oğlum ışıkları kapatıp açıyor, görmüyor musun?
Saldıracak. Saldıracak.
Hayır onu sen yapıyorsun. Az siktir o yapıyor. Oğlum gelmiş. Shift bas, shift bas.
Tamam, saldırmayı bıraktı.
Öldüm amına koyayım, o yüzden bıraktı. Tamam saldırmayı bıraktı diyor amına koyayım. Can we help? Can we help? Are you orospu çocuğu? Maria. Orospu çocuğu.
Bir şey diyeceğim, dışarıda ayak sesi duyuluyor.
Duyarsın.
Burada.
Hadi Allah'a emanet. Kanka her türlü duyuyor.
O ne, o ne?
Geliyormuş. Aç aç şuna, dinlet dinlet dinlet. Dans etmezse şerefsizim. O siktir. <laughs> Nasıl kaçtı amına kodum kordisi?
Şahin Kendirci arıyor oğlum. Şahin Kendirci arıyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Urfalı bu cin bu cin. Cin işaretli amına koyayım. Urfalı bu Urfalı.
Bir şey diyeceğim, haç bende size lazım olur mu orada?
Bekle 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 bekle, ben yapacağımı biliyorum buna. Dur.
Tamam burası. Ya gerizekalı.
Yanınıza gidiyorum şimdi, oradan ayrılmayın da bulayım.
Aa geldi geldi geldi. Kordi'yi sikiyor.
Oh!
Kordi'yi sikti.
Ne oldu, gözüktü mü?
Gelmiştir kalbin atıyorsun. Çok uğraşmayın kanka,
Oğlum Kordi'yi öldürüyordu.
Gibi.
Kordi'yi öldürüyordu, ben gördüm.
Kimi? Beni öldürüyordu.
Kordi.
Kanka yok, Arkamdaydı.
Fulundar yok. Fulundar öldü.
Fulundar?
Fulundar nerede?
Ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın?
Are you female? Cevap vermiyor bu sik kafası ya. Oh çok korktum.
Aktiviteye bak, aktiviteye bak, aktiviteye bak. Ananı sikeyim, aktiviteye bak, öldürecekmiş bizi.
Komşu.